Memnun oluruz. Tekrar hoş geldiniz. Careers in Social Impact and Sustainability etkinliğinin son aktarımındayız. KUSİF, Koç Üniversitesi Sosyal Etki Forumu, AIChE Kimya Kulübü ve Koç Üniversitesi Kariyer Gelişim Merkezi olarak birlikte düzenliyoruz bu etkinlikleri. Bugün de Vehbi Koç Vakfı'ndan çok kıymetli Çiğdem Toparlak ve This Is Mana adına da çok kıymetli Damla Özenç bizlerle olacak. Ben şimdi sözü onlara vereceğim ama bir soruyla önce Çiğdem Hanım'a da sorarak başlamak istiyorum. Galatasaray Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olduktan sonra bir süre gazetecilik, birazcık böyle editoryal tarafta bir kariyer ilerlerken bir noktadan sonra artık sürdürülebilirlik farkındalığıyla birlikte bambaşka adımlar atılmaya başlamış. Şu anda da Vehbi Koç Vakfı'nda bu konularla ilgili çalışıyorsunuz. Ben merak ediyorum, o gençlik yıllarında, öğrencilik yıllarında nasıl hayalleriniz vardı ve sonra bu ikilemde kaldığınızda karar verirken yol nasıl farklılaştı? Sonra Damla Hanım'a gelince de kısaca bir ekleme yapacağım. İsterseniz önce sizinle başlayalım. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Ben de davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben İletişim Fakültesine çok küçükten beri gazeteci olmak isteyerek girmiştim. Bilinçli bir tercihti benim için. Dolayısıyla hani çok belliydi yapacağım iş, gazeteci olmak <laughs> istiyordum. Ama Türkiye'de şartlar gazeteci olmanıza pek imkan verecek durumda değil. Ben sıcak haber yapmıyordum son tahlilde ama dergi gazeteciliği, yani dergi editörlüğü, dergi yazı işleri müdürlüğü yapıyordum. Son yaptığım işler bunlardı. Ama Türkiye'de gerçekten kendi aramızda da konuşsak, kaç kişi dergi okuyor desem şu an sorsam oldukça az kişi okuduğunu söyleyecektir muhtemelen. Basılı dergiler ne yazık ki dünyada da giderek azalarak okunuyor. İçerik her zaman önemli ama böyle olunca ben de yaptığım işin istediğim amaca yönelik değişim yaratamadığını fark ettim. Benim derdim biraz daha insanlara bir şeyleri anlatmaktı. Hatta dergide çalışmamın sebebi buydu. Yani daha kısa hap bilgiler değil, hızlı haber değil, araştırma konuları yapmak, makaleler yazmak da amacım. Dolayısıyla daha sonrasında hani konunun ne olduğu önemli değil, anlattığım konunun ne olduğu. Fayda yaratmak amacındaydım. Sürdürülebilirliğin, yani kendim ciddi olarak gidip dedim başka neyin açıklanmaya ihtiyacı var gerçekten zamanımızda? Sürdürülebilirlik aslında. Hem benim hayat görüş değerlerime uyuyor, hem de gerçekten ihtiyaç duyulan bir alan ve ondan sonra sürdürülebilirlik iletişimi alanına geçtim. Geçmeye karar verdim.
Ve dergide en son InStyle dergisinde çalışıyordum. Oradaki işimden ayrıldım ve BÜMED'in, Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği'nin REC diye bir kurum var, uluslararası bir kurum, çevre alanında çalışan. Onun kurumsal sürdürülebilirlik sertifika programına katıldım. Sonrasında da bu iş arayışım, bu alanda iş arayışım başladı ve ondan sonra da yolum Koç Üniversitesi Sosyal Etki Forumu'yla kesişti ve Türkiye Sosyal Girişimcilik Alanı iletişimcisi olarak bu alana dahil oldum aslında. Yani sürdürülebilirin bir alanıyla dahil oldum. Sosyal girişimcilik dolaylı olarak sürdürülebilirliğin bir alanı oluyor. Şu anda da yaptığım projeler sosyal fayda projeleri, onların kurgulanması. Çünkü iletişimi, bu alanın iletişiminden bahsettiğinizde sadece iletişim yapamıyorsunuz. Onun stratejik planlamasını da yapmak zorundasınız. Yurt dışındaki ajanslar bu iki hizmeti de verecek şekilde kurgulanmış oluyor. Türkiye'de yeni olduğu için çok yok ama. Dolayısıyla biraz daha strateji, biraz daha KUSİF'ten de edindiğim background'da sosyal etki, bunları da katarak bu alanda çalışmaya başladım açıkçası.
Çok teşekkürler bu girizgah için. Şimdi Damla Hanım'a dönmek istiyorum. Orada da uluslararası ticaret öğrenimi gördükten sonra Amerika'da geçirilen bir yıl, sonra kurumsalda 5,5 yıl kadar ürün geliştirme, satış, iş geliştirme tarafında deneyimler ve cesurca bir adım 2018'de girişimcilik adımı. Şimdi This is Mana'nın biraz kopya çekeceğim. Farklı coğrafyaların dezavantajlı ve kırılgan topluluklarının köklerindeki süper gücü ortaya çıkarmakla ilgili bir temsili var. Burada hem oradaki zenginlik, kültür zenginliği hem de tasarım bir araya geliyor. Sizde bu hızlıca yani kurumsaldan çıkayım ve girişimci olayım kararında neler yaşandı ve neden özellikle bu konu üzerine? This is Mana'dan da birazcık bahsederseniz bilmeyenler için çok mutlu oluruz.
Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Cuma günü bu saatte burada olduğunuz için kendi adıma <laughs> teşekkür ederim. Ya aslında sizin de söylediğiniz gibi öncesinde lisansım benim aslında uluslararası ticaret. Daha sonrasında da bir sene bir yurt dışı deneyimim oldu. Ama o daha çok böyle kendimi keşfetme üzerine bir eğitim için değildi. Yani bomboş geçtiği iddia edilen bir yıldı diyebilirim. Ama benim hani kendi kendime öğrenimim çok fazla olmuştu. Çok fazla gözlem yapabilme şansı bulmuştum. Daha sonrasında Türkiye'ye döndükten sonra 5,5 yıl kadar havacılık sektöründe çalıştım farklı departmanlarda. Şu anda bulunduğum alanla hiç alakası olmayan sadece kendi çabamla benzerlikler yaratabileceğim bir alanda, kesişimler yaratabileceğim bir alanda. Sonrasında aslında Türkiye'li kadın olmak diyebilirim herhalde sanıyorum ki derdim için, yani bu yola devam etmek. Ya birçok zaten haberler okuyoruz. Zaten bugün de 25 Kasım. Yani işte böyle şiddetle nasıl mücadele edilebilir, ne yapılabilir? Evet, bir kısım insan alanlarda bulunuyor, bir kısım insan makaleler yayınlıyor, bir şeyler yapıyor. Herkes bir işin bir ucundan tutuyor. Peki ben ne yapabilirim gibi bir yerden girdim aslında konuya. Sonrasında bildiğim tek şey bu bahsettiğim aslında özel sektörle ilişkilenmek ve burada işlerin nasıl döndüğü gibi bir yerde. Bunu daha sosyal fayda odağında nasıl becerebilirim merak ettim. Bir taraftan aslında daha böyle gerçekten oturup da masa başı araştırma dediğimiz, hani bu makaleler okumak, yazılar okumak, haberler okumak, bu alanda neler yapılıyor, yani çözümü aramaya çalıştım kendimce. Ve sonrasında da bir istatistiğe rastladım. Şiddete maruz kalan kadınların hayatı boyunca %82'sinin hayatı boyunca gelirle buluşmayan kadınlar olduğu istatistiği Hacettepe Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırma, ya bir makalenin çıktısıydı bu. Sonrasında ben de o zaman burada acaba kadını gelirle buluşturmak nasıl mümkün olabilir merak etmeye başladım ve bir sonraki adımda da Türkiye'de hepimizin de belki de en kötü ihtimalle lif örmeyi bilmesi falan gibi böyle hani el işine yatkınlık olması beni daha kapsayıcı olabileceğim düşüncesine itti. Ve sonra böyle çok deneysel bir yerden başladım. Birkaç kadın, birkaç tasarım falan gibi böyle ilk başta acaba olur muyu merak edip de çok deneme yanılma ilerledim. O süreçte eş zamanlı olarak özel sektördeki işime devam ediyordum zaten. Ama orada hani belli şeyler, tabii bu deney aşamasında birçok sorun yaşanıyor. İşte şey gibi tam olarak ya aslında halihazırda bu yapılmayan bir şey miydi? Tabii ki yapılan bir şeydi. Birçok kadın zaten el yapımı ürünlerini üretiyor, satmaya çalışıyor ama satılamıyor gerçeği var. Neden satılamıyor konusunda da aslında belli başlıklar çıktı. Pazara erişim, dil yetersizliği, dijital okuryazarlık, tasarım falan gibi. Dolayısıyla ben de bu noktalarda iyileştirme pozisyonu aldım. Her konuda yetemediğim tabii ki ama yeten insanlara erişebildiğim ve onlardan destek aldığım bir alan yaratmaya çalıştım. Ve 2018 yılında ilk adımlarını atmış olduk. 2019 yılında şirketleştik ve sonrasında da yani bu 2018'den 2019'a kadarki süreçte de sosyal girişimci olduğumu fark ettim. <laughs> İlk başta tabii ki bu, yani ben sosyal girişimci olacağım diye girdiğim bir alan değildi tabii ki. Ve ondan sonra da günümüze kadar geldi aslında diyebilirim sanırım.
Seray, evet, Seray'ın sanırım bağlantısı kesildi.
Sanırım
Ben hemen ulaşıyorum.
Tamam.
geldi.
Geldi.
Merhaba, kusura bakmayın. Şimdi bir soruyla daha devam edelim istiyorum. Temsil ettiğiniz kurumlar tarafından gelecek vizyonuyla, sürdürülebilirlikle ilgili somut atılan adımlar nedir ve bizler takip ettiğimiz zaman bu projelere nasıl katkı verebiliriz? Orada belki birazcık sizin yine gençlik döneminizdeki o kariyer kırılımlarına baktığımızda hangi hayalleri kurarak yola çıkmıştınız ve şu an o projelere yansıyor mu o zaman hayal ettikleriniz? Belki bundan da bahsetmek iyi olacaktır. Yine isterseniz Çiğdem Hanım'la başlayalım.
Şahsen ben fayda yaratmayan bir işte ve hani purpose dediğimiz amaç olmayan bir işte çalışamayacağımı bir süre içerisinde <laughs> fark etmiştim zaten. Dolayısıyla hala onun için bir şey yapıyor muyum? Evet, yani vakıf <laughs> zaten bunun için kurulan, adı üzerinde vakfediyorsunuz. Dolayısıyla evet, o amaçla çalışıyorum. Ve bu değerli bir şey ve yeni jenerasyonumuzda şu an beni dinleyen insanların birçoğunun bunu her iş seçimi konusunda çok önceledikleri bir şey olduğunu biliyorum. Amaç giderek daha da önem kazanıyor hepimiz için, özellikle pandemiden sonra. Dolayısıyla <laughs> aslında hani hala umut var, yapabiliriz, bu alanda işler bulabiliriz ve bundan para da kazanabiliriz diyerek <laughs> bir umut vererek yola çıkayım. Biz Vehbi Koç Vakfı olarak direkt sürdürülebilirlik alanında şöyle bir projemiz var diyemem. Adında sürdürülebilirlik geçen bir projemiz olduğunu da söyleyemem. Olur ya bazen hani böyle sürdürülebilirlik programı yürütüyoruz gibi şeyler. Biz daha çok sistem dönüşümü için, bu ekosistemde kimler varsa onları güçlendirmek için ve aslında vakfın varoluşundan beri odak olanları olan eğitim, kültür, sağlık alanlarında hem alanını desteklemek hem de direkt yardımlar yapmak konusunda projeler geliştiriyoruz, gerçekleştiriyoruz. Zaten bir sürü kurumumuz var, hastanelerimiz, üniversitelerimiz, okullarımız var. Bunun yanında sivil toplumu da destekleyen birçok projemiz var. Bunlardan bir tanesi mesela bizim de lider kurumu olduğumuz Türkiye Sosyal Girişimcilik Ağı'ydı. Orada zaten amaç ekosistemi geliştirmek ve sosyal girişimci adaylarını arttırmak, bu konudaki bilgi kaynağını sağlamak konusunda yolu açmaktı. Şimdi Sosyal Girişim İstanbul adı altında yeni bir projemiz var. O da İstanbul Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen bir proje. Orada da sosyal etki ölçümlemesi konusunda sağ olsun KUSİF ekibinin hazırlayacağı bir nasıl diyeyim etiket sistemi var. O kurulmaya çalışılıyor şimdi. Bunun için bir sistem kurulmaya çalışılıyor ve ardından kamuoyuyla paylaşacak tüm sosyal girişimcilerin faydasına. Aynı zamanda sosyal girişimleri özel sektörle birleştirdiğimiz bir projemiz var. Bir kısım var projenin. O da Partner Up kısmı. Onda Damla This Is Mana'yla ilk döngüsünde yer aldı. Bunun dışında bir de İş Bankası ile beraber yürüttüğümüz etki girişimciliği programı vardı. Orada biraz daha teknoloji odaklı girişimlerin, daha çok girişim girişim background'undan gelen girişimleri etki odağına çekmek ve onların etki ölçümlemesi konusunda bilgilerini geliştirmek amacıyla bir yol izledik. Bu da sanırım bu isimde yapılan ve aslında girişimcilik dünyasıyla sosyal etki birleştiren belki de ilk projelerden bir tanesiydi. Hani iddialı konuşmuyorum ama İş Bankası'nın içerisinde olması aslında orada kırılım noktasını yaratıyor. Çünkü bir banka böyle bir işe aslında girmiş oluyor. Dolayısıyla bunun, yani sosyal girişimcilik alanında söyleyebileceğimiz bunun gibi projelerimiz var. Ama bizim bunun dışında eğitim alanında eğitim reformu girişimini destekliyoruz. Fiilen içerisinde yer alıyoruz, öğretmen ağında yer alıyoruz. Model okulumuz var, değişik modellerin Türkiye'de kurgulanmasını amaçlıyoruz. Yani daha çok sisteme yatırım yapıyoruz diyebilirim. Çünkü hibe programları da, burslarımız da var tabii ki öğrencilere yapılan, yıllardır vakfın kuruluşundan beri olan. Ama sisteme yatırım Türkiye'deki en büyük eksiklik oluyor genelde. Sistemi dönüştürmemiz gerekiyor. Gerçekten yapısal adımlar atabilmek için, sürdürülebilir olabilmesi için. Biz de vakıf olarak aslında bu amaçla hareket ediyoruz. Yani gir çık değil veya işte tek bir vuruşluk değil, sürdürülebilir fayda yaratmayı amaçlıyoruz. Projelerimizi bu şekilde kurguluyoruz. Bu şekilde çalışmak da çok mutluluk verici aslında. Çünkü hepimiz yaptığımız projelerin dönüp dolaşıp devam ettiğini görünce zaten daha çok moral buluyoruz. Mesela mesleksiz memleket meselesi aslında ritmi azalsa da hala devam eden ve çok fark yaratan bir projeydi. Ve bizim vakfımızın da önemli projelerinden biriydi. Dolayısıyla Koç Holding'le beraber. Dolayısıyla bunun gibi projeler yapmak bizim ana hedefimiz aslında.
Damla Hanım'a sözü verirken bir ek daha yapmak isterim. Pandemi sürecinin aslında özellikle This Is Mana'nın temsil ettiği noktalara nasıl bir etkisi oldu? Yani hem bu konudaki projeler ne sürdürülebilirlik, sosyal etki tarafında hem de aslında pandemi filtresinden baktığımızda neler değişti, neler eklendi, farklılaştı onu da sormak isterim.
Bunu belki iki farklı bakış açısıyla anlatabilirim. Mana'nın hem kendi içinde çok fazla değişim oldu, hem de etki alanı birazcık değişti ya da daha farklı projelere de adım atması gerekti gibi söyleyeyim. Biz aslında pandeminin ilk yılında işimizi pivot ettik. Yani bütün iş modelimizi ve gelir modelimizi değiştirdik. İlk çıktığımızda dışarıdan bakıldığında normal herhangi bir perakende tekstil markası gibi konumlanıyorduk. Sadece üretimini evlerindeki bireysel kadın üreticilerle birlikte yapıyorduk. Ve iş modelimiz direkt perakende üzerindeydi. Online ve offline kanallardan satışını gerçekleştiriyorduk. Ama sonrasında işte hem ham maddeye erişimde sıkıntı yaşamamız, çünkü bir taraftan da sorumlu ham madde tüketmek istediğimiz için de işte sertifikalı malzeme vesaire falan gibi böyle içeriğini bildiğimiz ve takip edebildiğimiz şeyleri tedarik etmek istiyorduk. Ama tedarik etmek istediğimiz yerlerin işte her an açık olmaması, bizim bir türlü stokta sıkıntı yaşamamız falan gibi çok operasyonel nedenlerle işi değiştirme kararı aldık. Bunu da en temelimize inip de aslında bizim ana motivasyonumuz neydi, bu işe nasıl başlamıştık ve nedendi gibi bir yerden geldik. Ve orada işte az evvel bahsettiğim o hikaye, kadının gelirle buluşturulması ve bunun sürdürülebilir kılınması ana motivasyonumuz. Bulunduğumuz sektör olan çözümü yani ararken bu içinde kendimizi bulduğumuz diyeyim sektör olan tekstil de çok sorunlu bir sektör olduğu için hepimizin bildiği gibi burada da o zaman savunuculuk yapacağız deyip de burada da hem sorumlu üretim tüketimi savunduğumuz ve bunu var etmeye çalıştığımız ve bunu influence etmeye de çalıştığımız aslında bir kurgu vardı. O zaman dedik bu iki tabana oturttuğumuz yeni modelimiz ne olabilir gibi ve sonrasında da hem o az evvel sorduğunuz soruya da şey olması açısından da zaten bir etki modelimiz vardı ama bunu nasıl ölçekleyebiliriz'i bir türlü şey yapamıyorduk. Yaptığımız etki ölçümlerinde gördüğümüz, yani hem atığı yönetmek ve dönüştürmek hem de aslında kadın tarafında eski modelimizde işi ölçekleyebilmek çok sıkıntılı ve çok kısıtlı görünüyordu. Dolayısıyla kadın kooperatifleriyle çalışmaya başladık ve eş zamanlı olarak Mana çok küçük bir marka olduğu için ilk başladığımız zamanlarda özellikle kendi kendimize bir talep, bir hacim yaratmak epey bir zaman alacaktı ve bu da epey yavaş bir şekilde kadınlarla ilişkilenebileceğimiz, onlara alan yaratabileceğimiz anlamına geliyordu. O yüzden aslında biz kendimizi aracı, bir köprü olarak konumlandırdık ve ana kurgumuzdan ödün vermedik. Bu sefer ne oldu peki?
Tekstil perakendesi markalarla anlaştık. Kadın kooperatiflerini haritalandırdık ve hem kapasitelerine göre hem bulundukları şehirlere göre. Ondan sonra yine kadın kooperatifinin ihtiyacı her neyse, pazara erişim, dil vesaire gibi tasarım ve benzeri. Burada hem o konuda onlara destek olup hem de aslında kolaylaştırıcı, özel sektörle ilişkilenmeleri için bir köprü görevi gördük diye özetleyebilirim. Dolayısıyla pandeminin bizim taraftaki etkisi bu oldu. Ama öte taraftan hani yani bunu düşünebilmemizin nedeni de muhtemelen pandeminin sürdürülebilirlik kavramını bir taraftan her ne kadar içi boşaltılsa da çok pop bir hale getirmesi ve herkesin artık bunu konuşuyor oluşu, sektör bağımsız. Ve dolayısıyla aslında sizin niyetiniz iyi olduktan sonra bir sosyal girişimci ya da bir alt şey olarak söyleyeyim, ilişkilendiğiniz kurumu dönüştürebilme motivasyonu da yaratabiliyorsunuz bir yerde. En azından böyle bir ihtimal yakalayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu fırsatları değerlendirmek için iyi bir alan açıldı yine pandemi sırasında diyebilirim. Sanıyorum ki bu şekilde. Bir de tabii ki şeylerimiz oldu. Yani biz aslında kurum olarak şey değiliz. Sadece sosyal etki, sadece hibe, destek ve benzeri projeler tasarlayan bir yer değiliz. Yani bildiğiniz bir ticari döngü var aslında ama bunun esasında bir etki modeli de yaratılmaya çalışıyor ve bu çoklanmaya çalışıyor gibi. Ama pandeminin esasında ev içi şiddet çok fazla arttığı için ve bu bizim ana konumuz olduğu için burada bir kampanya da başlattık. Orada Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu ile birlikte ortak bir proje yürüttük ve kadın kooperatiflerinde yarı mamul diyeyim halde paketlemeler yapıldı. Ve bunların tamamı aslında satışa sunuldu. Perakende satış normal nihai tüketiciye. Ve sonrasında bu yarı mamul alınan işte o kitler diyeyim, gökkuşağı kitleri sattık. Hep birlikte kadın kooperatifleriyle online bir şey yaptık, bir canlı yayın yaptık. Ve bunu nasıl mamul hale getirebiliriz diye hem bunu konuşurken ve kadın kooperatiflerini anlatırken hem bir taraftan sosyal girişimciliği anlattık. Hem ev içi şiddet için ne olabilir falan gibi nasıl mücadele edilebilir, dayanışma ağları nerelerde var ve nasıl ilişkilenilebilir gibi bu konuları konuştuk. Ve sonrasında da elde edilen karın tamamını aslında Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformuna bağışladık. Dolayısıyla yani bir taraftan tabii ki çok korkunç bir deneyimdi hepimiz için her anlamda. Ama bir taraftan da farkındalık tarafında sanıyorum ki garip bir şey oldu. Sanki hepimizin kafasına bir şey vurmuş gibi böyle bir anda birkaç 10 yıl ileri gittik gibi oldu sanki. Sanıyorum bu şekilde özetleyebilirim.
Çok sağ olun. Burada aslında sektörün ya da işin ya da o markanın amaç değil de araçlaştığı bir noktaya da geldiğinizi duyuyorum. Güçlendirmek, yani toplumdaki kadınları önce, dolayısıyla toplumun tümünü, çocukları sonra da güçlendiriyor olmak aslında. O yüzden çok kıymetli bir dokunuş bu. Çok sağ olun paylaştığınız için. Çiğdem Hanım, pandemi eklemesini yaptıktan sonra sizin de söylemek istediğiniz başka şeyler var mı?
Pandemi aslında hepimizin anlam arayışını biraz daha kuvvetlendirdi gibi geliyor bana. Bu duyduğumuz neydi? Big Exit'ti galiba. Silent quitting gibi böyle insanların işlerinde anlam bulamayıp işlerinden ayrılmaları, anlam bulamadıkları işlerini minimum düzeyde yapmaya çalışmaları gibi şeylerle tanıştık. Ve bu kavramın aslında evde kaldığımız süre içerisinde ya da işlerimizden çıkamadığımız süre içerisinde insanlığımızı bir kere daha sorguladığımız noktada aslında bu anlam arayışı bizi bu dünya nereye gidiyor'a ve bunun için biz ne değiştirebiliriz noktasına getirdi diye düşünüyorum. Bu durum sistemi, yani paradigma değişimi dediğimiz şeyi zaten olması gereken bir şeydi ve bunu çok hızlı, bunu hızlandırdı ve giderek de muhtemelen hızlandıracak. Yani o artık değişim başladı ve bunun önüne geçemeyeceğimiz noktaya geldi diyebilirim. Bundan sonra konuşacağımız kavramlar paydaş kapitalizmi, ondan sonra degrowth, küçülme değil ama büyümeme, ondan sonra neler olabilir? Bu buy social dediğimiz sosyal girişimden satın al, daha faydalı satın almayla iyileştir. Ya bunun gibi kavramlar, döngüsel ekonomi, bunun gibi kavramlar hayatımızda daha çok duyacağımız ve hakkındaki bilgilerimizi daha geliştirmemiz gereken konular olacak. Ama bunları yaparken de biz şey diyoruz, greenwashing, yani yeşil badana çok uzun zamandır hayatımızda zaten vardı. Ekoloji konusunda farkındalıklar artmaya başladığından beri özellikle <laughs> green'i, yani yeşil olana zarar verenler bu etiketleri üzerlerine yapıştırmak istediler.